Evden aşağıya sarkıyoruz. Bu uçan evden kurtulmanın tek yolu bu. Aşağıya ulaşmamız lazım. Hadi az bir yolumuz kaldı. Aşağıya ulaştık sayılır.
Şuraya bakın, bunlar bizimkiler. Babacığım buradayız. Hadi inin aşağıya.
Fakir dedem de orada. Dedeciğim buradayız. İnin aşağıya.
Geldik çocuklar, geldik. İndik sayılır.
Olamaz, eve bakın. Kötü bakıcı da orada.
Olamaz, bakıcı kadın yukarıda bir şeyler karıştırıyor. Sanırım ipi kesecek.
Kaçabileceğinizi mi sandınız? Hiç kimse ben istemediğim sürece evimden kaçamaz.
Olamaz. Bu deli kadın halatı kesmeye çalışıyor. Ne yapacağız şimdi? Sallanıyoruz. Halat kopmak üzere. Bir şeyler yapalım çabuk.
Dedeciğim çabuk aşağıya atlayın. Bu kadın yoksa sizi tekrar yukarı çekebilir.
Buradan atlayamayız. Hala çok yüksekteyiz çocuklar. Bir tarafımız kırılır. Atlamamız lazım aşağıya. Vallahi kopartacak halatı.
Yok yok, hiçbir işe yaramıyor. Bu halat kopmuyor. En iyisi onları tekrar yukarıya çekmek. Evet, onları yukarı çekeceğim. Bu halatı kesemedim. Halat çok sağlam. Benden kaçamayacaksınız.
Hadi hadi. Sallanma durdu sayılır. Atlayın çabuk aşağıya, atlayın.
Babacığım, anneciğim size ne oldu böyle? Çocuğa dönüşmüşsünüz. Bu haliniz ne böyle? Çocuk olmuşsunuz resmen.
Aa, kolum. Ya sormayın çocuklar. Bu kadın yaptı hepsini.
Fakir, hadi çabuk biz de atlayalım.
Hayır hayır, ben atlayamayacağım. Hala çok yüksek burası. Gerçekten inanılmaz yüksek. Korkuyorum. Fakir atlasana oğlum, ne bekliyorsun? Vallahi atlayamam Kerem komiser, çok yüksek. Ne yapacağım ben? Olamaz, yukarı çekiyor beni. Yardım edin, kurtarın beni.
Hayır hayır, neden atlamadın oğlum? Fakir tekrar yukarıya yanına çekiyor bu kadın.
Eyvah, bir şeyler yapmamız lazım.
Eyvah, keşke atlasaydım. Artık daha yüksekteyim. Beni yukarıya çekiyor. Atlaması imkansız hale geldi artık. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben? Beni yakalayacak şimdi.
Gel bakalım buraya. Diğerleri kaçtı.
Hepsinin hıncını senden çıkartacağım.
Lütfen makine dursun. Şu ip bozulsun, bir şeyler olsun. Gitgide yaklaşıyorum. Az sonra yakalayacak beni. Ne yapacağım ben?
Evet fakir, hoş geldin.
Anneciğim, özür dilerim.
Ben şimdi sana özrü gösteririm. Gel bakalım buraya. İşte yakaladım seni.
Bırak beni. Nereye götürüyorsun beni? Bırak diyorum sana. Yardım edin lütfen.
Fakir dedemi evin içine götürdü. Onu kesinlikle bir şeyler yapacak. Fakir dedemi o evden kurtarmalıyız. Nasıl kurtaracağız? Onu oradan kurtarmanın hiçbir yolu yok ki.
Bir şeyler düşünmeliyiz yoksa her şey için çok geç olacak.
Demek ki evden kaçmaya çalışırsın ha? Ben şimdi sana ne yapayım söyle bakalım. Yediğiniz önünüzde, yemediğiniz de arkanızda. Sizin için saçımı süpürge ettim. Ama siz ne yaptınız ha? Evden kaçmaya çalıştınız.
Tamam anneciğim, özür dilerim. Bırak beni, yalvarırım. Bir daha kaçmaya çalışmayacağım.
Artık zaten istesen de kaçamazsın.
Olamaz, ne yapacağım ben?
Gel bakalım şimdi buraya.
Hayır, yardım edin.
Cezanı çekeceksin.
Anneciğim özür dilerim, pişmanım. Bırak beni.
Gel buraya.
Uzak dur lan benden deli kadın. Seni tımarhaneye kapatacağız oğlum, görürsün sen. Ben bu şehrin başkanıyım. Sen kime vuruyorsun?
Ben de senin annenim. Bu evde benim sözüm geçer. Gel buraya, kaçma.
Git artık, bırak peşimi. Bak seni uyarıyorum. Bir daha bana vurmaya çalışırsan senin için hiç iyi olmaz.
Ya öyle mi? Ne yapacaksın bana?
Vallahi Allah ne verdiyse dalarım. Acımam yok, uyarıyorum seni.
Gel bakalım. Gel de yüzleşelim.
Aslında benim aklımda bir fikir var. Şimdi polis merkezine gideceğiz ve oradan bir drone alacağız. Daha sonra drone'u buradan yukarı göndereceğiz ve fakirin ne yaptığını izleyeceğiz. Bu sayede fakire belki bir faydamız dokunur. Hatta taşırsa drone'la fakiri oradan kaçırabiliriz.
Tamam Kerem, güzel plan.
Hadi o zaman gidelim şu polis merkezine, alalım şu drone'u.
Tamam, gidiyoruz. Drone kameralı olduğu için fakiri izleyebileceğiz. Babacığım hızlı olun. Tamam tamam, bekleyin çocuklar. Polislerden drone'u isteyip geliyoruz hemen.
Ay inşallah işe yarar.
İnşallah.
Kolay gelsin polisler. Bize acilen bir drone lazım. Ayarlayabilir misiniz?
Komiserim, bu siz misiniz?
Benim oğlum, başkasına mı benziyorum?
Komiserim ne oldu size? Siz çocuk olmuşsunuz.
Ya bırakın şimdi, bize bir drone lazım. Nerede bu drone?
Tamam tamam ayarlarız. Ne yapacaksınız drone'la?
Çocuklar yoksa yaramazlık mı yapacaksınız?
Bana bakın, dalga geçmeyin. Çocuk olabiliriz ama Kerem hala sizin komiseriniz sayılır.
Evet aynen öyle. Getirin şu drone'u hadi. Tamam işte bu. Drone hazır. Şimdi uçuruyorum onu. Evet, üzerindeki kamera sayesinde buradan görebiliyorum her şeyi. Evet, drone'u havalandırıyorum şu anda. Az sonra eve ulaşacağım. Ve drone'la birlikte evin içine gireceğim. Neredeyse geldim sayılır. Evde gözüktü. Umarım yakalanmam, başka bir şey istemiyorum.
Hadi Kerem komiser odaklan. Drone bayağı bir uzaklaştı. İyi kullanman lazım.
Evet, dedemi oradan kurtar Kerem komiser.
Tamam tamam, evin içine giriyorum şimdi. Dikkatimi dağıtmayın. İşte bu. Haydi bakalım, giriyorum eve. Evet, içerideyim. Neyse ki kapı açıkmış. Şimdi etrafa bakayım. Acaba fakir nerede? Evin içinde kimseler gözükmüyor. Evet, alt kat boş gibi. Acaba üst kattalar mı? Fakir zor durumda olabilir. Acaba bu kadın fakire bir şey mi yaptı? Yok yok, hiçbir yerde gözükmüyorlar. Burada değiller. En iyisi ben bir üst kata da bakayım. Ama şöyle bir sıkıntı var. Evin üst katı daha dar bir alan olduğu için drone'u daha iyi kullanmam gerekecek. Dur dur, hadi bakalım, ben üst kata çıkıyorum.
Davetsiz misafirleri sevmem.
Olamaz, kadın geliyor. Hayır hayır, drone'u gördü, fark etti.
Kerem komiser çabuk kaç, çabuk kaç.
Arkamda geliyor, seslerini duyuyor musunuz?
Gel buraya.
Olamaz.
Eyvah, drone'u bozdu.
Ne yapacağız şimdi Kerem komiser?
Bilmiyorum, bilmiyorum, hiçbir fikrim yok.
Hayır, bu da işe yaramadı. Başka bir yol düşünmemiz lazım.
Evet, drone'u parçaladı bu kadın. Madem ki drone'la gidemiyoruz, o zaman biz de kendimiz gideriz. Hazırlıkları yapalım. O eve baskın yapacağız. Fakiri oradan kurtaracağız.
Kerem komiser emin misin? Drone'u parçaladığı gibi bizi de parçalamasın.
Zengin, başka çaremiz yok. Başka bir fikir aklına geliyorsa söyle. Fakiri oradan kurtarmamız lazım.
Kerem komiser sen en iyisi bildiğini yap. Sonuçta polis olan sensin yani. Tabii şu anda çocuksun da eskiden polistin.
Neyse neyse, yeter bu kadar gevezelik, uzatmayın. Gidip fakiri oradan bir an önce kurtarmalıyız. Evet, Hakan Bey'in helikopteri var. Uçan eve bu helikopter sayesinde çıkabiliriz. Hakan Bey'le bir konuşalım. Bakalım böyle bir şeye müsaade edecek mi?
Geldim geldim. Hı? Kerem komiser? Bu sen misin? Ama ne oldu size?
Ya Hakan Bey, bırakın şimdi ne olduğunu, görüyorsunuz işte halimizi.
Hakan Bey yardımınız lazım. Helikopterinizi kullanmalıyız.
Neden?
Kaplumbağa deden, ya bırak şimdi nedenini, kullanmalıyız işte.
İyi tamam, ben kullanırım, gidelim. Hadi gidelim hemen. Şu kapıyı kapatıp geliyorum. Evet, helikopterin yanına çıkabiliriz. Hadi çocuklar arkamdan gelin.
Hakan Bey, biz çocuk değiliz.
Her neyse işte Kerem komiser, sonuçta şu anda çocuksunuz. Helikopterde benim sözümün dışına çıkmak yok ona göre. Evet, şuradan içeri gireceğiz ve merdivenlerden yukarı çıkacağız. Hadi arkamdan gelin.
Hakan Bey, siz helikopteri sürmeyi biliyorsunuz değil mi?
Tabii ki biliyorum. Bilmesem neden helikopter alayım? Neyse hadi hadi işte geldik. Binin çabuk helikoptere, istediğiniz yere gidelim. Vallahi Kerem komiser, işin içinde sen olmasaydın hayatta böyle bir şey yapmazdım. Ama belli yani, önemli bir konu var herhalde.
Tabii ki önemli bir konu var. Yoksa neden helikopteri isteyelim? Kötü bir bakıcı kadın var.
O kadını o evden yakalamamız lazım. Ev de şu anda şehrin bayağı bir yukarısında uçuyor.
Evet, hadi gidelim çabuk.
Kemerlerinizi bağlayın, hareket ediyoruz. Ne tarafa doğru gideceğimi tarif edin bana.
Hakan Bey, şuradan yukarı doğru tırmanın, zaten az sonra uçan evi görürsünüz. Hava bugün biraz sisli, o yüzden zor gözüküyor.
Şurası mı? Lan bu ev nasıl havada duruyor?
Ya boşverin şimdi nasıl havada durduğunu. Yanaşın şöyle evin kenarına doğru. Biz aşağıya atlayacağız.
Tamam işte geldik, burada bekleyeyim mi?
Evet evet, helikopter burada kalsın. Aslı sen de burada dur.
Tamam Kerem, dikkatli olun.
Tamam tamam oluruz. Hadi zengin atla.
Ha işte geldim.
Hadi çabuk girelim içeriden, fakiri kurtaralım. Evet, en son kadın drone'u tam olarak burada düşürdü. Burada değiller. Gidelim yukarı bakalım. Hadi zengin, yukarıda olabilirler.
Kerem komiser sessiz konuş birazcık. Duyacaklar şimdi bizi, ne yapıyorsun?
Tamam tamam, pardon. Hadi zengin hadi, fakirin sesi geliyor, duyuyor musun?
Evet duyuyorum.
Kurtarmalıyız fakiri. Ne oluyor burada? Yardım edin Kerem komiser lütfen.
Demek ki siz geri geldiniz. Gelin bakalım annenizin şefkatli kollarına. Evden kaçmanın cezasını siz de ödeyeceksiniz. Gelin Buraya.
Zengin koş çabuk, geliyor. Yardım edin, elimi çözün lütfen. Hadi zengin hadi, geliyor. Oyalayalım şunu, yukarı çıkıp fakirin elini çözmemiz lazım.
Zengin evladım, neden evden kaçtınız söyle bakayım.
Zengin sen bunu oyala, ben fakirin elini çözmeye gidiyorum. Geliyorum fakir, dayan.
Kerem komiser hızlı ol, öldürecek bu beni. Kaçma, gel buraya. Evden kaçmanın cezasını tabii ki ödeyeceksiniz. Bir de siz fakiri kurtarmaya mı geldiniz buraya? Büyük bir hata yaptınız. Dur, bırak peşimi lütfen.
Yardım edin, ellerimi çözün. Fakir geldim dostum, çözüyorum ellerini. Hemen bu evden çıkıyoruz hadi. Bekle beni. Hadi hadi yürü, dışarıda helikopter var, bizi bekliyor.
Ha, yeter, dur artık. Bırak peşimi lütfen, yalvarırım. Şimdi sıra diğerlerinde.
Olamaz. Fakir koş çabuk. Zengin nerede? Bilmiyorum, helikoptere atla çabuk. Hakan Bey çabuk gidelim.
Hayır, tekrar elimden kaçamazsınız. Buna asla müsaade etmem.
Şimdi sorarım ben size. O helikopteri düşüreceğim.
Çabuk çabuk uzaklaş. Hı, olamaz.
Vurulduk, vurulduk.
<laughs> Demiştim size. Elimden kaçışınız yok.
Olamaz, düşüyoruz. Helikopteri düzgünce indirmeye çalışıyorum ama kontrol etmesi çok zor.
Hayır, ölmek istemiyorum.
Sıkı tutunun, yere çakılıyoruz şimdi.
Aa, başım. Herkes iyi mi? Bir şeyiniz yok değil mi?
Neyse ki çok kötü bir iniş yapmadık.
Zengin orada kaldı. Ne yapacağız biz? Şu helikopterden bir inelim de bir patlama daha olmasın. Zengini nasıl kurtaracağımızı da düşünürüz sonra.
Hadi hadi çıkın şu helikopterin içinden çabuk. Dikkatli olun, patlayabilir helikopter.
Öf öf, ne yapacağız şimdi ya? Ne yapacağız? Bir planı olan var mı? Zengin de orada kaldı şimdi.
Ne oluyor burada? İyi misiniz? Bir şeyiniz yok değil mi?
Fakiri kurtarmaya gittik ve fakiri kurtardık ama bu sefer de zengin orada kaldı.
Fakir iyi misin? Ne oldu sana?
İyiyim anneciğim, iyiyim.
Ne annesi fakir, ne saçmalıyorsun?
Ya alışkanlık olmuş Miray, affedersin. Zengin yukarıdaki evde kaldı. Onu oradan kurtarmamız lazım.
Polis bey lütfen bir şey yapın. Kurtarın zengini oradan.
Oraya helikopterle çıkamayız artık. Bu kadın helikopterleri düşürüyor. Başka bir şey düşünmemiz lazım. Bir uçan ev mi tasarlasak biz de, ne yapsak? Evet işte bu. Çok mantıklı. Uçan ev.
Kerem aşkım, uçan evi nereden bulacağız?
Evet Kerem komiser, bence hiç mantıklı değil. Buluruz, merak etmeyin, onu da buluruz. Evet gördünüz mü, bulduk işte. Bu evle saldırabiliriz ona. Evimiz resmen uçuyor şu anda. İyice yaklaşalım şu kötü bakıcının evine doğru.
He? Bu ne böyle? Ne yapıyor bunlar? Ama bu nasıl olur? Uçan bir ev. Nasıl yapmışlar bunu? Ben sihirle yapmıştım ama onlar sihir bilmiyor ki.
İşte geldik. Bana bak bakıcı, hiçbir yere kaçamazsın. Çabuk zengini buraya getir. Abimi serbest bırak kötü kadın.
Demek ki zengini istiyorsunuz. Size zengini vereceğim. Bekleyin orada. Zengin burada ve hala baygın. Şimdi onu aşağı fırlatayım da görün siz. İşte getirdim zengini.
Demek ki zengini istiyorsunuz ha? Alın size zengin.
Hayır hayır dur. Ne yapıyorsun sen? Çabuk abimi bırak. Yani bırakma, elinde tut. Yani kenara bir yere koy işte.
Zengini istiyordunuz, alın size getirdim zengini. Atayım mı şimdi ha? İstiyor musunuz hala? Ne oldu? Korktunuz mu? Benimle oyun oynamayın demiştim size.
Dur yapma sakın.
Buraya kadar boşuna zahmet ettiniz. Zaten az sonra zengin aşağı inecek. Ama maalesef ki biraz sert iniş yapacak.
İçerideki sniper polis, beni duyuyor musun? Vur şu kadını çabuk. Yoksa zengini aşağıya fırlatacak.
Ne oldu? Korktunuz mu he? Bırakayım mı zengini aşağıya? Benimle oyun oynayacak mısınız bir daha? Şunu unutmayın, ben her zaman kazanırım. Merak etmeyin, az sonra zengini de bırakacağım.
Hadi polis vur artık şunu. Komiserim zengini sürekli hareket ettiriyor. Kadına nişan alamıyorum bu yüzden.
Atsam mı, atmasam mı? Biraz düşüneyim ya. Atsam mı acaba ya? Öf, bak şimdi çok kararsız kaldım. Hadi bir oyun oynayalım, ne dersiniz?
İşte şimdi sabit kaldı. Ateş! Beni aşağıdaki Instagram adresinden takip etmeyi unutma.